Rum'un yanında çalışırdık. Beni yolladılar Trodos Dağı'na çimento götüreyim. Akşam üzeriydi. Gittik ver Allah'ım yağmuru. Boşaltamadık. Kahveye oturduk. Bir de duyar televizyonda Sindeliler yolu kesti. Gelen Rumları aldılar içeri. Daha önce onlar mücahitleri almışlar galiba. Onlar da kesti yolu, Rumları aldılar. O da bizi ayırdı aileler. Ne yapacağız diye. Kaldık Rumların içi, hep Rum oraları. Saat 9'a doğru çimento boşalttık. Çıktım yola gece. Bu arada benim ön farımı da kırdılar bana. Türk olduğum için. Böyle bir gözüne endim oradan Lefke'ye, Lefke'den Vadili'ye kadar hiç durmadan. <laughs> Dedim vallahi biri çıkarsa mı basacağım artık. O kadar bir korktum. Fakat geldik köye, nenenler hep ağlar soğukta nerede kaldık diye. Saat 1 oldu geleyim gece. Yani öyle bir anımız da oldu.
Peki o Sindeliler
İşte ondan sinirler aldı. Rumlar da sinirler aldıydı.
bir şey yaptı mıydılar Rumlar?
Yok yapmadılar ya. Mücahitleri göverttiler. Onlar Rumları göverttiler.
Karşılıklı dediğin gibi.
Karşılıklı oldular. Yani esir aldıydı onlar da çünkü. Mücahitler eğitime giderdi ve aldılar yoldan gene hani. Onlar da onları götürüyordu. Yani bir şey olmadan ucuz atlattıydık o devirde.